Çok önemli bir grafik. Ben yani bu soruyu çok önemli buluyorum. Neden? Çünkü çoğu kişinin hata yapabileceği bir soru ve önemli bir şeye dikkat ediyor. Şimdi arkadaşlar y eşittir 1 bölü 2 çarpı demiş. Parantezin içinde mutlak değer içinde fx var, bir de normal fx var. Bak şimdi. Olaya bak. Grafiğini istiyor da bunun. Şimdi zaten fx'in grafiği burada verilmiş. Onu 1 bölü 2 ile çarp diyor ve sonra fx mutlak değer içinde var, bir de normal fx var. Şimdi bak ne yapmam gerekiyor. Bir kere zaten 1 bölü 2 ile çarpmak şuralarda hani eksi 1,0'da zaten ordinat 0 olduğu için 1 bölü 2'ye çarptığım zaman ordinat gene değişmeyecek. Hani dolayısıyla burası gene 1, burası eksi 1 olacak. Çünkü sonuç 0'dı. 1 bölü 2 çarptık, sonuç değişmedi. Kökler zaten değişmiyor. Şimdi burada başka bir muhabbet var. Bakın şu bölgede fonksiyonun ordinatları negatif ya. Yani şu mutlak değerin dışına fx olarak çıkmayacak da o bölgede ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bak sadece şu bölgede düşün beni. Eksi 1 ile 1 arasında. Mutlak değerin içinde şu an negatif. Çünkü eksi 1 ile 1 arasında ordinatlar negatif. Negatif olduğu için mutlak değerin içine pozitif çıkması gerektiği için ben bunu eksiye çarpıyorum. Eksi fx'le çıkartıyorum. Şimdi bak şu eksi fx'e çıkarsan olur, artı fx'e toplamda 0 olur. Yani ben şu fonksiyonu baz alarak bunun grafiğini çizmek istersem eksi 1 ile 1 arasında şu sürekli eksi fx olacağı için eksi fx artı fx birbirini yok edeceği için orada fonksiyon olmayacak. Boşluk olacak orası. C şıkkını gördün değil mi? Kesik çizgiler yapmış. Boşluk yok yani. Burası A şıkkı, burayı da boşluk yapmış. Burada öyle bir durum yok. Yani burada fonksiyonumuz olacak. Birbirini götürme durumu sadece fonksiyonun negatif olduğu bu aralıkta olur. Diğerlerde de olmaz. D şıkkı yanlış, E şıkkı yanlış. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Özel bir soru.